dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiye kadar bana vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok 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 teşekkür ederim. Sayenizde kanalımız kocaman bir kanal, bizler ise kocaman bir aile olduk. Bundan sonra da arkadaşlar on saniyenizi ayırıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımızın izlenmeleri çok güzel. Sesimiz duyuluyor fakat şöyle bir durum var. İzleyenlerimizin yüzde yetmişi abone olmayan kullanıcılardan geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili sizlerden ricam on saniyenizi ayırıp desteklerinizi esirgememek amacıyla abone olursanız, videoları da beğeniyorsanız beğen butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılının gelmesiyle toplu iş sözleşme dönemi aslında girdi. Seçim dönemi derken birçok mağduriyetlerimiz var, birçok işçilerin istekleri var. Aslında istekleri derken zaten ve zaten olması gereken, aslında işçilerin hakları olması gereken isteklerimiz var. iki bin yirmi üç yılının gelmesiyle beraber tabii iki bin yirmi üç yılında maaş haricindeki ödemeler de merak konusu oldu. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılında maaş haricinde hangi ayda ne alacağız, bunlarla ilgili bir video bu. Bunu sizlere söyleyeceğim. Fakat toplu iş sözleşmeleri dönemine girdiğimiz için her kurumun aslında toplu iş sözleşmeleri olacak. Bu dediğim ödemeler o aylarda alınmayabilir. Toplu iş sözleşmesi henüz imzalanmamış olabilir. Ama şu var ki toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra bu pek tabii geriye dönük olarak bizlere yansıyacak, ödenecek arkadaşlar. Hep birlikte notlarımıza baktığımız zaman arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı yirmi yedi Ocak'ta arkadaşlar, yani önümüzdeki bu ayın sonu, önümüzdeki ay derken önümüzdeki ilk alacağımız ödeme bu ay sonu yirmi üç, yirmi yedi Ocak'ta on üç günlük T D M'miz var arkadaşlar. Bununla ilgili hesaplama kanalda mevcut. Yeni güncel hesaplamaları da yapacağım. Yine iki bin yirmi üçün Mart ayında arkadaşlar otuz günlük ikramiye deniliyor ama şu var, toplu iş sözleşmesi tarihlerine göre bu ikramiyeler değişiyor. Şöyle söyleyeyim, eğer toplu iş sözleşmeniz Ocak ayında imzalandıysa, başlangıç tarihi Ocak ise o zaman Mart ayında. Mesela bizim kurum arkadaşlar Mart ayı itibariyle başlangıç tarihi var. Bizim ise Mayıs ayında. Yani bu on üç yirmi günlük veya otuz günlük ikramiyeler sizlerin toplu iş sözleşmelerinde belirlenmiştir. Kendi toplu iş sözleşmelerinizden hangi tarihte ne kadarlık alacağınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Yine iki bin yirmi üçün ikinci T D Y taksidi on yedi Nisan'da on üç günlük olacak arkadaşlar. iki bin yirmi üç Mayıs'ta ek ödeme var. Bu bir sürü, bütün kurumlarda neredeyse var ama ücret değişiklik gösterebiliyor. iki bin yirmi üçün Mayıs ayında ek ödeme iki bin üç yüz elli üç T L yetmiş sekiz kuruş bir brüt olacak. Fakat az önce de söylediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi toplu iş sözleşmesi döneminde, sürecinde olacağımız için toplu iş sözleşmeleri imzalanmadan bu ödemeler bize gelmeyecek. İmzalandıktan sonra ise toplu olarak geriye dönük ödemesi yapılacak arkadaşlar. Yine Mart ayında ikramiye alan arkadaşlarımızın Eylül ayında ikramiyesi olacak. Yine otuz günlük veya yirmi günlük.
Dediğim gibi bu ikramiye konuları toplu iş sözleşmenizde. Yine Temmuz'da tarihi belli olmasa da geçen senelere baktığımız zaman hep Temmuz'da olmuştur. T D Y'nin on üç günlük taksidi olacak. Eylül ayında eğer aylık giyim yardımı almayan bir kurumda çalışıyorsanız, benim kurumum aylık veriyor. Bazı kurumlarda yılda tek sefer olmak üzere tek seferde veriyor. Eğer sizin kurumunuzda tek sefer ise Eylül ayında yedi yüz T L brüt bir giyim yardımınız olacak. Yine Aralık ayında on üç günlük T D Y olacak arkadaşlar. Bu ödemelerle ilgili hesaplamaları da yapacağım. Tabii toplu iş sözleşmesi süreci benim için, bizim için, bütün işçiler için önemli bir süreç. Bununla ilgili canlı yayınlarımız, videolarımız, haberlerimiz, girişimlerimiz olacaktır. Takip etmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.